Buyurun. Bir baba olarak sıkıntıların, üzüntülerin en derini yaşıyorum bir evlat kaybetmekten. Ama keza bir şehit evlat kazanmaktan da onurların en büyüğünü yaşıyorum. Necmettin öğretmen sık sık babasını hatırlar, hal hatırını sorardı. Ailesine düşkün bir evladımızdı. Onun için yüreğimizde ayrı bir yeri var. Sık sık okuldayken hatırlar, telefon ederdi. Baba, babalar gününün kutlu olsun diye. Şükürler olsun Rabbimize ki böyle bir evlatlar silsilesi bize verdi. Ben duyguların en büyüğünü yaşıyorum. Şehitlik öyle bir güzel bir mertebe ki Peygamber Efendilerimizden sonraki en büyük makam. Onun için ben gururların da en büyüğünü yaşıyorum ben baba olarak. Babalar günü ekstra bize de bir onur getirdi. Onur veriyor. Çünkü Türkiye'nin her tarafından evlatlarımız arıyor. Babalar gününü kutluyor. Necmettin'in sayesinde bir Necmettin kaybettik ama milyonlarca Necmettinlerimiz oldu bu vatanda.